Kazandırma iddiasıyla yola çıkan program Bahis Beklentisi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Golmatik ve bahis beklentisi dosyaları güncellendi olabildiği kadar. Çünkü şöyle bir aksilik var, niye bilmiyorum. Şu anda e, iki tane ligin e, bahis oranları henüz açıklanmış değil. Premier Lig ve Lig bir maçlarının e, hiçbir oranı henüz açıklanmadığı için hafta sonu fikstüründe ne yazık ki bu programda bazı yerlerde bunlardan kaynaklanan görsellerde özellikle boşluklar göreceğiz ama e, bizi o çok fazla ilgilendirmiyor. Çünkü biz zaten oranlarla ilgilenmiyoruz. Ben sadece e, onu yaparsanız böyle olur, bunu yaparsanız şu anda bu kadar kazanma olasılığınız var diyebilmek adına e, o oranların orada olmasını seviyordum ama bu bölümde ne yazık ki olamayacaklar. Geçen haftanın gol matiği çok fazla üzmedi aslında. Yani üzmedi derken tabii ki siz şayet tam ya ben beşte beş alıyorum diyorsanız her seferinde gözünüz kapalı üzülmüşsünüzdür. Çünkü Augsburg Wolfsburg maçı ne yazık ki iki golde kaldı. Onun dışında Golmatik listesinde üstteki beşin dördü geldi. Hatta bunlardan Leverkusen Stuttgart maçı yedi golle geldi. İkinci beş daha kötüydü maalesef ama orada da gene Saint-Étienne Metz maçı ki zaten onuncu maçı bu listenin bir golde kaldı. Diğer iki maç gene Serie A'dan Juventus Roma ve Fiorentina Inter maçları ikişer golde kaldı. Yani buralarda biraz şanssızlık söz konusu. Aşağı ise geçen hafta bakmamıştık. Bu hafta da bakmamaya devam edelim. Bu haftanın listesi ise bu şekilde oluştu. Dediğim gibi burada mesela Lyon Montpellier ve Arsenal Leeds maçının yanında ve işte dediğim gibi Lig bir ve Premier Lig maçlarının yanında oranlar ne yazık ki mevcut değil. Çünkü açıklanmadı henüz. O yüzden sağ tarafta da toplam oranlar sıfır gözüküyor ama belli olanlar belli. Dortmund Hoffenheim en yüksek golmatik puanına sahip ve buradaki en düşük oranı da o sahip. Demek ki bahis şirketi de bizimle aynı fikirde bu maçtan. Onlar da üst bekliyorlar ki oranı düşük açıklamışlar. İkinci maç Cagliari Atalanta, Wolfsburg Borussia Mönchengladbach, Sampdoria Fiorentina ve Lyon Montpellier maçları ilk beşi oluşturuyor. Bunlardan Cagliari Atalanta biraz korkutabilir. Çünkü bunların maçlarında dört kez X G aşılmış, yedi kez aşılmamış. Oran da birin altında. Wolfsburg Gladbach'ta ki Wolfsburg işte bizi geçen hafta da yatırdı. dörde beş ile aslında gene üst gelme olasılığı var ama oranı gene bunun da birin altında. Diğer maçlara baktığımızda ise hem üst olma sayıları çok korkutmuyor hem de oranlar birin üzerinde olduğu için sıkıntı yok. İkinci beşlide ise Paris Saint-Germain Nice maçı oldukça korkutucu. Bu iki takım maçlarında X G genelde aşılamamış. Oran da bayağı sıfır nokta sekizin bile altında. O yüzden bunu özellikle kuponlara koymamayı tercih edebilirsiniz. Gene bu arada hafta içi kupa maçında Neymar'ın sakatlandığında notunu düşelim. Gene aşağıda zaplarken denk gelirseniz bakmamanız gereken bir takım maçlar var ama zaten bu ara aşağıya bakmadığımız için onu gene pas geçiyoruz.
Bahis beklentisinde biliyorsunuz ki M S bir ve M S iki tarafında en favori ev sahipleri ve en favori deplasman takımlarını bulup bunlardan yapılan kuponları, yapılabilecek kuponları paylaşmaya çalışıyorum ben sizinle. Buradaki teorik hesabımız, bir kez daha söyleyeyim artık bunu herhalde bir daha açıklamam. Üstteki kazanç sistem bir gözüken taraf yani bize her maça şayet tek tek üç lira yatırsaydık ne kadar kazanırdığı gösteriyor. Bahis beklentisi bu hafta videoda da programda da söylemiştim. Freiburg Dortmund maçını enteresan bir şekilde Freiburg galibiyete daha yakın dediği için ve bu maçın oranı üç yetmiş beş olduğu için ağırlıklı olarak oradan olmak üzere yüzde altmış tutmasına rağmen on beş lira verseydik on dokuz altmış beş lira alacağımız, yani dört altmış beş kar edeceğimiz bir matematik sundu bize. Burada ben karı maksimize etmek adına çeşitli sistem arayışlarına da giriyorum ve onları da hesaplatıyorum. Bu haftaki programdaki görsellerde böyle bir fark göreceksiniz. bir iki beş oynayıp on altı lira verseydik, gene bir misli oynasaydık bu sefer üç lira kazanacaktık. Yani daha az kazanacaktık. Çünkü üç yetmiş beş çarpı üçten gelen gelmeyecekti. Çarpı bir gelecekti. Ama gene de bu bize kar ettirebilirdi. M S iki tarafı ise gene beşte dört tutturdu. Bu taraf tutturma tarafında daha iyi. Yani sistem bir şekilde e, formda olan ağır basan deplasman takımlarını daha iyi tespit ediyor ve oralarda oranlar, burada da Nîmes Monaco maçındaki bir yirmi sekiz zaten tatminkar olduğu için e, gene e, iyi kazandırıyor. Tesadüfen M S iki tarafı da sistem birde on dokuz doksan beş kazandırıyor. Burada otuz kuruş bir fark var, pardon, tam da tesadüf değilmiş. bir iki beş oynasaydık ise yedi on bir kazanıyordu. Çünkü yirmi üç on bir geliyordu. Bunların her biri ikişer ikişer çarpılıyor biliyorsunuz sistem oynadığınız zaman. Ee, tamam, burada yüksek oran yok. O yüzden hani bir almayalım. Yani atıyorum dört gelirse dört lira kazanmak peşinde koşmayalım. Çünkü zaten hepsi ikinin altında deyip biri eleyip iki üç beş oynarsanız, ki bu bir misli oynadığınızda yirmi bir liraya denk geliyor. otuz dört kırk bir veriyordu ve on üç kırk bir lira kar ediyordunuz. Yani yirmi bir lira verip otuz dört lira alıyordunuz ki bu hiç fena değil. Ben normalde ilk ilk beş, son beş ve ilk on, son on, ilk on beş, son on beşe bakıyordum. Yani aslında en favori beş, on, on beş maça bakıyordum. on beş çok abartılı. Ee, ama ona bakarken şöyle bir şey fark ettim ki e, aşağıda bu sefer Genoa Napoli maçına da gene e, bir dediği için sistem ve o maçın da oranı dört olduğu için ve iki elli beşlik Newcastle maçında bildiği için e, gene sistem arayışına girersek burada bayağı karlı çıkabiliyormuşuz. Sistem birde kar edemiyoruz. Çünkü yirmi üç kırk dokuz getiriyor. otuz lira vermiş oluyoruz on maça. altı buçuk lira zarar ediyoruz. Ama şayet bir iki on oynarsak dört ve üç yetmiş beş olduğundan ve ikililer çarpıldığında da o çarpımlar güzel güzel getirdiğinden elli altı lira tutuyor kupon. Yani bir misline elli altı lira vermiş oluyoruz. Çok veriyoruz ama doksan altı yetmiş ile kırk lira kar etmiş oluyorduk. Bu onlunun M S iki tarafı çok parlak değil. O yüzden onu kenara koyuyoruz.
Bu haftanın maçlarında ise Monaco'nun Lorient'ı, Levante'nin Osasuna'yı, Dortmund'un Hoffenheim'ı, Angers'in Nantes'ı, Stuttgart'ın ise Hertha'yı yeneceğini söylüyor sistem. Ee, aşağıda şu anda şeyler var. Yukarıda şu anda oran sıfır gördüğünüz gene e, oranı belli olmadığı için sıfır geliyor. E, olası şeyi hesaplayamıyoruz o yüzden. Aslında buradaki e, aşağıdaki sayılarla çok fazla ilgilenmiyor şu anda. Sadece maçlara odaklanmakta yarar var. Milan, Freiburg, Valladolid, Genoa ve Juventus'un ise deplasmanda favori olduğunu söylüyor ki burada hem Valladolid hem Genoa'nın deplasmanda galibiyet oranları üç otuz ve üç yirmi beş. Buradakiler hep şansımıza oranı belli olan maçlardan gelmiş. Yani M S iki tarafı gene oldukça cazip. Bunu şayet iki üç beş sistem oynarsak iki yüz otuz lira kazanma şansımız var. Hepsi geldiği takdirde ki bunu bir misli oynarsak yirmi bir lira veriyoruz sadece. Burada dörtte bile kalsak, hatta üçte bile kalsak bir iki üçten yani iki ve üçlerden alacağımız paralar bu kuponu çok büyük olasılıkla amorti edecektir. Tabii gidip de sadece Milan ve Juventus'un kazanıp geri kalan hepsinin yatmayacağını varsayarsak. Ama zaten bahis işi, risk işi, risk yönetimi işi. Aldığınız risk, kasanızda ne kadar var, ne kadarını risk etmek istiyorsunuz? Bunların hepsi tamamen size kalmış şeyler. Gene M S bir ve M S iki için ilk on son on maçları da ekleyelim. Yani ikinci beşleri de ekleyelim dersek ortaya çıkan tablo bu şekilde. Listeye burada Leverkusen, Bayern, Paris Saint-Germain, Frankfurt ve Chelsea de ekleniyor. Ama Bayern'in oranı gördüğünüz gibi bir sıfır beş. O yüzden burada bir iki on oynamanın çok fazla bir esprisi yok. Şayet burada sıfır gözüken, yani oranı belli olmayan maçlardan böyle çok anormal oranla bir maç gelmezse ki görünüşte pek gelir gibi gözükmüyor. Ee, belki Angers Nantes'ın oranı yüksek olabilir, bilmiyorum. Ee, onun dışında burada bir iki on değil de iki on oynayıp en azından bir on lira kar edebilirsiniz. Yani kırk altı lira verirsiniz elli altı lira yerine. Kazancınız da o kadar çok oynamaz. Ee, bu onlu listenin M S iki tarafına geçen haftaki liste üzerinden bakmamayı tercih etmiştim. Burada da şu anda aslında cazip oranlar var ama onu zaten beş maçla yetinerek biraz aza tamah etmeyi tercih edebiliriz. Opta'dan eski iş arkadaşım Ömer Gürgen'le biz bahis üzerinde yazışıyoruz zaman zaman. Ben bunları onlarla paylaşıyorum ve bazıları ona çok cazip geliyor. Onu pek sistem oynamaya tam alıştıramadım henüz ama gene de bunları paylaştığımda özellikle geçen haftanınkini böyle böyle oynasaymışız dediğimizdeki kar oranları görünce biraz heyecanlandı. Bu haftada bunlara bakarız dedik ama burada özellikle benim güncel oranları girmeye başlamam. Tabloyla bir hala oynuyorum. Son halini almak üzere ama sizin de kafanızı çok fazla karıştırmak istemiyorum her hafta bir şeyleri değiştirip. Normalde oranlar sıfır geliyordu hatırlıyorsanız. Çünkü tutarsa oranı getir diye formülleri yazmıştım Excel'de. Şimdi ise e, ne olursa olsun direkt M S bir tarafında M S birin oranlarını getir ki görelim şeklinde bir revizyon yaptım.
E, tutarsa sonrası farklı taraftan tekrar hesaplıyor. E, önemli olmayan detaylar sizin için ama niyeyse anlatasım geldi. Burada doğrudan doğruya aa, bunu işte böyle oynayınca geliyor falan demek yerine e, dediğim gibi üç yetmiş beş dört oran görüyorsak şayet M S birde e, o zaman sistemli şeylerde bir şeyler uygulayabiliriz gibi geldi. M S iki için de aynısı geçerli tabii ki. Buralarda hala oynuyoruz. Hala test sürüşündeyiz. Ben öyle diyorum. E, ama ben e, bir raya bir yola oturmak üzere olduğunu düşünüyorum. Bu bölüm bahis beklentisinin özgürlüğünü ilan etmesinden sonraki dördüncü bölümümüz, dördüncü programımız. E, ve elimizde dediğim gibi hep tekrar tekrar söylediğim gibi data birikiyor şu anda. E, ben henüz şunu yapmadım ki yapacağım, söylemiştim yapacağımı. E, bütün haftaların datasını alıp tek bir Excel'e koyup sonrasında e, hangi oranın üzerinde, yani puan farkı kaçın üzerindeyse M S birler daha çok geliyor. Kaçın altındaysa, yani ne kadar eksiyse M S ikiler o kadar garanti. Bunlara bakmaya başlayacağım ki e, mesela işte burada dokuz puanlık bir maç gördüğümüz zaman, dokuz puan fark olan bir maç gördüğümüz zaman buna yeşillenmeli miyiz, yeşillenmemeli miyiz, uzak mı durmalıyız onu bilelim. Çünkü görüyorsunuz on üç on dörtlere, on yedilere kadar çıkabiliyor bu benim ürettiğim X G puanlarının farkları. on yedi çok favoriyken dokuzun çok favori olmasını hayal edemiyor olmamız lazımken bunları biraz incelemek gerekecek, bir analizini yapmak gerekecek ama onun için biraz daha veri birikmesi gerektiğini düşünüyorum. Onun için bekliyorum. Benim bildiğim bir şey varsa o da bu hafta özellikle M S iki tarafına beşlide bakacağım. Teklide M S bir tarafına bakıp bir sistem yapmaya çalışacağım. Golmatik'te geçen hafta gözü karartıp o maçın hepsini koydum. Çok parlak bir fikir değilmiş. Sonrasında anladık bunu ama e, bu sefer beş beş yaparım diye tahmin ediyorum. Onları oynamayı planlıyorum gene bu hafta. Küçük küçük kuponlarla denemelerimizi yapmaya devam ediyoruz. Bahis beklentisinden bu hafta da bu kadar. Ne oynarsanız gelsin bütün bahislerini tutsun. Kendinize iyi bakın. Kar geliyor, kayıp düşmeyin. Görüşürüz.